Sokaktan Sesler. Programı hazırlayan ve sunan Elif Yağmur Yücel.
yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programından merhaba. Ben Elif Yücel. Bugün yanımda Ilgar Yılmaz var. Merhaba Ilgar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ee, ben Ilgar Yılmaz, yirmi bir yaşındayım. Radyo, televizyon, sinema bölümü öğrencisiyim. Başkent'te okuyorum. Ee, genelde müzikle uğraşıyorum. Hem müzik dinliyorum sık sık hem de müzik yapıyorum. Bunun haricinde sıkça kitap okumaya çalışıyorum ama bu ara birazcık dersler yoğun. O yüzden e, hayatın akışı da hareketli gittiği için her istediğim şeye istediğim kadar vakit ayıramıyorum ama düzenli bir şekilde spor da yapmaya çalışıyorum ve farklı aktiviteler için de uğraşıyoruz.
Hı hı. Peki müziğe nasıl başladığını bize biraz anlatır mısın? Kendini nasıl keşfettin?
Tabii. Yani aslında müziğe nasıl başladığımda, eee, kendime ilk sorduğum soru şu oluyor: "Neden müzik yapmak istiyorsun?" Ben bunun için direktman küçüklüğüme iniyorum. Burada da beş yaşından beri, eee, Queen dinleyerek büyüyen bir çocuk oldum, şükürler olsun. Çünkü, eee, her zaman istediğim kaliteli müziği yakalayabilmek, bunu hissedebilmek, bunu ilerlere de taşıyabilmek, eee, benim için çok güzel bir durum. Eee, çünkü günümüz müzikleri beklediğim kadar iyi, samimi, popüler oldukları için beni çok sarmıyorlar. O yüzden daha kült eserler, daha sözü müziği anlamlı olan müzikler benim için önemli. Yani müzikle tanışmam çok küçüklüğümden beri olduğu için her seferinde kendimi geliştirerek ve istediğim müzik tarzını dinleyerek oldu. Belirli bir yere bağlı kalmadan elimden geldiğince tüm müzikleri dinleyip iyiye iyi, kötüye de kötü demeyi öğrendim diyebilirim.
Hı hı. Ee, çok küçük yaşta başladın müziğe. Ee, o zamanlar bunu sadece bir hobi olarak mı yapmak istiyordun? Yani bu kadar ilerleyebileceğinin farkında mıydın?
Yani aslında kimse tahmin edemezdi ama, emm, yeri geldi durup düşünmeye fırsatımız olmadı, yeri geldi çok fazla düşünecek vaktimiz oldu. Hepsinin bir karışımı olarak da kendimizi iyi hissettirebilecek bir vakit yaratmaya çalıştık. Yani aslında hobi olarak başladı her şey ama sonradan hobi olarak gitmedi.
Hı hı.
Bu da aslında akışı daha da güzelleştiren bir olay oldu. Çünkü bazen, eee, hani bir laf vardır, hep o aklıma gelir aslında. Emm, Hayat sen planlar yaparken karşına çıkanlardır diye ve hani bazen yani sürekli bu kelimeyi düşündüğüm de çok oluyor. Çünkü hani bazen öyle olabiliyor, bazen olmuyor. İşte sürekli böyle bir düşünce oluyor ve sonradan diyorsun ki ya neden olmasın? Daha fazla uğraşabilirim, daha fazla çalışabilirim. Sonra bazeni bırakıp daha fazlaya uğraşıyorum.
Hı hı.
Ama biri için değil, tamamen kendim için oluyor. Bu da insanı daha çok tatmin eden bir şey oluyor ve zaman içerisinde hobiden çok bunun bir sanat, bunun bir aşk olduğunu anlamaya başlıyorsun. Ve bu da ile, ilerleyen zamanlarda sana tutku olarak geri dönüş yapıyor. Güzel oluyor fakat bir o kadar da acılı oluyor diyebiliriz.
Yani müzik senin hayatında bütünleşmiş diyebiliriz.
Evet.
Ee, şimdi kısa bir müzik arası verelim.
Bir ağlar, bir gülerim yüzünü göre göre. Güzelleşirim bu yolda, bir sürü bedel ödedim, hüznü böyle böyle gelebilirim. Yolumuza taş koymadan duramıyorlar, seni beni ele layık görüyorlar, bize doğruyu söylemiyorlar sevgilim. Yolumuza taş koymadan duramıyorlar, seni beni ele layık görüyorlar, bize doğruyu söylemiyorlar sevgilim. Bazen solar, bazen açarım, sözüm çoksa bile konuşmam, susarım, gülüyorsam mutluluktan değil elini tutmanın hayaliyle yaşarım. Yolumuza taş koymadan duramıyorlar, seni beni ele layık görüyorlar, bize doğruyu söylemiyorlar sevgilim. Yolumuza taş koymadan duramıyorlar, seni beni ele layık görüyorlar, bize doğruyu söylemiyorlar sevgilim. Bize doğruyu söylemiyorlar.
Ilgar babanın da müzik yaptığını biliyorum. Peki bu yolculukta sana destek oldu mu? Ya da annenin sana olan tepkisi, diğer aile üyelerinin sana olan tepkisi neydi? Nasıl oldu?
Eee, ailem bana ilk günden beri destek olduğunu söyleyebilirim. Gerek annem gerek babam. Yani olabildiğine destek olmaya çalıştılar ama tabii her şeyle canla başla savaşmaya çalışan ben oldum. Çünkü hayatta en fazla eee, yönetmeye çalıştığım şey zaman oldu.
Eee, onlarla mesela görüşebileceğim vakitlerde ben daha çok müziği seçtim.
Hı hı.
Çünkü idealler için bazı şeylerden eee, feragat etmek gerekiyor. Bazı şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Bu bazen en sevdiklerin de oluyor, en çok yapmak istediğin işler de oluyor. Emm, yani durum böyle olduğu için de aslında bir pişmanlığım yok. Çünkü sonradan gönüllerini almışlığım da olmuştur. Ve hani yine keyifli vakitler de onlarla çok geçir yani çok fazla geçirdik ve eee, yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz her zaman. Onların da bana desteğini hissetmem, yani onların bana verdiği destek yeterince güzeldi. Sadece bazı anlarda tabii ki insanız, eee, istediğimiz desteği göremediğimiz veya hissedemediğimiz olduğunda insanın morali ve modu biraz fazla düşebiliyor ama toparlayabilmek de insanın yine kendi elinde oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden de eee, zamanla bazen artıyor, bazen azalıyor ama şu an için her şey güzel gidiyor diyebilirim.
Müzik senin için ne anlam ifade ediyor?
Müzik aslında benim için birçok şeyin eee, ifadesinin tanımı diyebilirim. Yani bunu da şöyle açıklayabilirim. Çok yoğun bir tutku, çok yoğun bir özgürlük duygusu, eee, bir türlü ulaşamadığım şeyler, birçok ulaştığım şeyler. Yani aslında her şeyden biraz biraz diyebilirim. Yani hiçbir zaman bitmiyor. Yani bir durağanlığı yok. Eee, tam bitti dediğimde yeniden başlayan bir şey. Yani o süre zarfında mesela belirli bir süreyi ele alalım. iki hafta, üç hafta yoğunluktan veya moddan dolayı hiç müzik yapamadığımı varsayalım veya herhangi birisi fark etmez. Ama kendimden örnek vereyim. iki üç hafta hiç müzik yapamadım moddan dolayı, şundan dolayı, bundan dolayı. Fakat o iki üç haftadan sonra insan kendi kendine diyor ki hadi bir şeyler yap, hadi bir şeyler yap. Hani artık bir dürtü, bir tutku aslında hani bunu bir bağımlılık gibi de görebiliriz. Çünkü eee, daha zararlı kötü bir alışkanlıktansa insanın ruhuna iyi gelen bir alışkanlığı benimsemesi güzel bir şey. Hem eee, uyumadan önce dinlenilen müzikler olsun, ondan sonra sabah ilk kalktığında enerjik şeyler olsun veya herhangi bir yazdığın şeylerin düzenlenmesi olsun. Hepsi ama hepsi birbirini çok fazla etkileyen şeyler. Yani ne kadar çok fazla dinlersem o kadar benim için özel oluyor. Bu da aslında hayatımda daha büyük yer kaplamaya başlıyor. Çünkü bunun bir ucu yok. Yani bunu bir sonsuzluk aslında, büyük bir boşluk. Ve bu da insanı iyi hissettiriyor. Yani elimde olduğunca eee, fazla müzik dinlemeye çalışıyorum. Bu da eee, gerçekten çok güzel bir durum. Çünkü bu raddeye gelebilmek için çok uğraştım.
Hı hı.
Bazı zamanlarda mesela sadece işte rock dinlediğim oldu, rap'i hiç dinlemediğim oldu. Çünkü Eee, aslında birçok şey insanı baskılayabiliyor. Yani, eee, bir müzik tarzı çıkıyor, hiç beğenmiyorsun. Sonra diğer şarkıcıları da dinlememeye başlıyorsun. Sonra hep kendi tarzında kalıyorsun ama bunun yerine, işte, çok yönlülük de burada çok önemli. Yani, aslında müzik gerçekten büyük bir sonsuzluğun içindeki bir ruha sıkışmış özgürlüktür diyebiliriz.
Ee, o zaman programımız dinleyenlere sanatsız kalmamalarını, sadece yazmak ve söylemenin yanı sıra iyi bir dinleyici olmak da sanatın büyük bir parçasını oluşturur diyebiliriz.
Diyebiliriz kesinlikle.
Ee, o zaman şimdi kısa bir müzik arası verelim ve yine söz ve müziği sana ait olan Dolunay şarkısı sizlerle Radyo Başkent'te.
Hoş geldin, boş gitme, kal benimle. Şehre mesken tutalım bak, dolunay da bizimle. Zaman aksın, yağmur yağsın, ıslan benimle. Ojelerin siyahmış ama çıkmış neredeyse. Benek benek akar damlalar saçlarından mazgallara. Sesini duymazsam özler yağmurlar. Benek benek akar damlalar saçlarından rüzgarlara. Sesini duymazsam özler yağmurlar. Sesimde, sesim gülüşünde yeni bir eserin, bekleyişlerim sessizliğin, uzun zamandır isteyişim, şekersiz bir kahvede Ankara'nın öylesinde, öyle biri var mıydı sahiden dolunayın en tepesinde, tepesinde, tepesinde dolunayın. Benek benek akar damlalar saçlarından mazgallara, sesini duymazsam özler yağmurlar. Benek benek akar damlalar saçlarından mazgallara, sesini duymazsam özler yağmurlar.
Sesinde sesim, gülüşünde yeni bir eserim. Bekleyişlerim sessizliğin uzun zamandır isteyişim. Şekersiz bir kahvede Ankara'nın öylesinde, öyle biri var mıydı sahiden dolunayın en tepesinde, tepesinde, tepesinde dolunayın.
yüz dört nokta iki Radyo Başkent'te Sokaktan Sesler programında devam ediyoruz. Ee, Ilgar'la beraberiz. Ee, hiç sahne aldın mı?
Evet, e,
Bize ilk sahnenden bahseder misin peki? Nasıl bir histi?
ya tabii burada bir tık sözü de uzatmak istiyorum. Eee, çünkü sevdiğim bir konu.
Hı hı.
Eee, ilk sahneme bir Aralık iki bin on beşte Kızılay'da tatlı, biraz salaş bir barda çıkmıştık. Eee, birkaç şarkı çaldık. O gün aslında tesadüfi bir sahneydi. Sonralarında daha fazla sahne almaya başladık. Ama benim için hayatımın ilk başladığı milat o zaman diyebiliriz. Yani müzik hayatımın başladığı milat o zaman diyebiliriz. Eee, gitar ve söyleme bakısın- bakımından yoksa çok daha farklı <laughs> sahnelerimiz de oldu ama o şimdilik bizde kalsın diyebiliriz. Çok güzel bir ortam çünkü eee, özellikle ışıklar, yaptığım müzik, sözlerinin karşı tarafa ulaşması hepsi insana inanılmaz bir tatmin hissi veriyor. Yani bir tatminlik yaşarken karşındakilerin gülümsemesini görebilmek, insanlar bir şeyleri yudumlarken senin onlarla bir temas kurabilmen, bu cümlelerin ne oluyor, şu ne oluyor, bu ne oluyor ve o kadar rahatlatıcı bir şey ki gerçekten çok eee, karşılıklı bir keyfin olduğunu hissedebiliyorsun. Yani anın tadını çıkarmak böyle bir şey aslında. Hani o an oradan aldığın ücret çok uygun olabilir veya çok yüksek olabilir ama o an oradaysan her şeyi istediğin gibi tadabiliyorsun ve bu insanı çok fazla rahatlatıyor. Ee, oradan yaklaşık o zamandan tam altı yıl falan geçti. Ondan sonra da birçok sahne aldım aslında.
Hı hı.
Ee, çok farklı yerlerde, Ankara'dan başka şehirde de aldık. İşte Kuşadası oldu, İstanbul oldu, e, başka yerler oldu. Ee, çok farklı etkinlikler yaptık, sokak müziği de yaptık, yardımlar da yaptık. Ama bunların hepsini içimizden gelerek yaptık. Yani bir kişi bile tutup bizi zorla hadi şuraya çıkarsın dediğinde biz oraya çıkmak istemediğimizi ilettik ve yani kendi hür irademizle elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Çünkü müzik sıkıştırılabilerek yani yapılabilecek bir şey değil biraz. Yani insanın kendi özgürlüğünü kaybetmemesi gerektiğini söyleyebilirim bunu yapmak için.
Müziğin senin için çok tutkulu olduğunu anlıyorum. Aynı zamanda kitap da yazdığını biliyorum. Mor Gecenin Yalnızlığı diye. Ee, birkaç şiirine göz gezdirdim ve gerçekten çok güzel yazdığını düşünüyorum.
Yine müzik yaparken mi ya da kitap yazarken mi ya da başka hedeflerin var mı?
Tabii ki ileride hem e, kendi turnelerime çıkmak istiyorum farklı şehirlerde, farklı ülkelerde hem de farklı kitaplar yazmak istiyorum. Şiir, yani mensur şiirler de yazmayı seviyorum. Bu da düz yazı ş- şeklinde şiirler oluyor. Ve hani kısa hikayeler ve kısa bir roman da yazma planım var ama bu kadar e, hepsini aynı anda yapabilecek bir vaktim yok.
Hı hı.
O yüzden hepsini güzel zamanlara bölerek e, kendimi toparlayabildikçe ve vakit bulabildikçe yapmayı planlıyorum tabii ki.
Yani ileride seni pek çok şeyle görebiliriz.
Evet, hayatın ne getireceği belli olmuyor.
Yavaş yavaş programın sonlarına doğru geliyorum. Ee, gelmeden önce kısa bir müzik arası verelim ve söz ve müziği Ilgar Yılmaz'a ait olan Yalnızlık Tribali sizlerle Radyo Başkent'te.
Gökyüzü gibiydi gülüşün, biraz sağ biraz da ölüşüm. Kafamda kuytular hep bir sonbahar, prangalarıma bıraktığım düşlerim var. Üzgünüm abartmışım yine melankolimi. Eskiden tuttuğum kıvrımlı ellerini. Son kez anımsıyorum gözlerindeki gözlerimi. Artık yok olmuş hislerimin veda buseleri. Ben fark etmeden kayboldum içimde. Sen fark etmeden buldum gözlerinde. Şimdi yalnız uyuyamaz oldum düşünmekten, düşlemekten. Eskisini unutamaz oldum. Nereden bilirim bu son olduğunu? Şimdi yalnız uyuyamaz oldum düşünmekten, düşlemekten. Eskisini unutamaz oldum. Nereden bilirim bu son olduğunu? Denedim sadece, denedim sadece, denedim sadece.
Kimileri ayıp, kimileri kayıpmış.
Sen olmaktan kaçan içimde benden bir şeyler var.
Birileri gider, birileri kalırmış.
Hikayeler içimizde hep yarım.
Ben fark etmeden kayboldum içimde. Sen fark etmeden buldum gözlerinde. Şimdi yalnız uyuyamaz oldum düşünmekten, düşlemekten. Eski seni unutamaz oldum. Nereden bilirim bu son olduğunu? Şimdi yalnız uyuyamaz oldum düşünmekten, düşlemekten. Eski seni unutamaz oldum. Nereden bilirim bu son olduğunu? Denedim sadece, denedim sadece, denedim sadece bu son olduğunu.
yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programındayız. Ilgar Yılmaz'dan Yalnızlık Tribali şarkısını dinledik. Ee, yavaş yavaş programın sonlarına geliyoruz. Gelmeden sana son bir soru sormak istiyorum. Ee, müziğe çok küçük yaşta başladın ve uzun zamandır da müzik yapıyorsun. Peki müziğe yeni başlayan insanlara tavsiyelerin var mı?
Eee, kesinlikle var ve ilk söyleyeceğim şey belirli bir yere bağlı kalmamaları.
Hı hı.
Yani her m- müzik tarzına hakim olmaları. Yani sevmedikleri bir pop müzik de olabilir ya da hani pop şarkıları insanların hoşuna gitmiyor da olabilir veya rap de olabilir, rock da olabilir, herhangi bir. Ama buradan da dinleyip hani iyi kötüye kötü de diyebilmek gerekiyor. Bu yüzden eee, hem net kararlı insanlar olabilmelerini çok isterim hem de eee, açık fikirli olmalarını isterim. Yani ben sadece bunu dinlerim olsun istemem. Çünkü emm, insanın da bir ucu bucağı yok aslında. İnsan da çok evrensel bir canlı ve her yere değinebilmeli. Yani her şeyden biraz biraz alabilmeli. Yani arı gibi olmalı. Yani o çiçekten sonra başka bir çiçeğe de geçebilir. Yani bu yüzden emm, kendi belirli bir kalıba sıkıştırmasına gerek yok diyebilirim. Bunun haricinde de emm, daha emekli, yani daha çok emek verilen müziklerin, daha uzun sözler yazılan ya da kenarda kalmış şarkıların değerinin daha çok bilinmesini kesinlikle çok isterim. Yani tavsiyem e, sadece popüler şarkılara odaklanılmaması. Çünkü mesela e, bazı rock grupları var ya da bazı yabancı gruplar var. Yabancıdan kastım işte hard rock olabilir, e, ya e, İngilizce pop olabilir, e, Amerikalıların farklı rap tarzları olabilir, e, Fransızca şeyler olabilir ve o kadar güzel kenarda kalmış, o kadar güzel dinlenmesi gereken büyük grupların e, albümünde mesela üç tane şarkısı biliniyor. Ama o diğer sekiz şarkı dinlediğinde belki de o üç şarkıdan daha güzel olabiliyor. İşte bu biraz popülerleşmeye işareti ve hani diğerlerini dinleseler belki daha çok sevebilirler. Kısaca açık fikirli olmalarını çok isterim.
Yani kendilerini eksik bırakmamalarını söylüyorsun ve her şeyi denemelerini söylüyorsun, diğer türleri de. Bugün yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programının sonuna geldik. Ee, yanımda Ilgar Yılmaz vardı. Ilgar, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok tatlı bir yayın oldu.
Evet, <laughs> öyle. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Beni döveceksin birazdan. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok tatlı bir program oldu ya, ne diyeyim? Çok tatlı bir program oldu, teşekkür ederim dedi ya. Ne diyeyim? Sağ ol mu diyeyim?
Diyebilirsin.
Değil mi? Ha tamam. Ee, yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programının sonuna geldik. Bugün yanımda Ilgar vardı. Ilgar, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ya hep başka bir şey söylüyorsun, baka sokuyor. <laughs> Tamam tamam, bitiriyorum. Başka bir şey söyle.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için dedim.
<laughs>
Bir şey demedim.
Çok tatlı bir program oldu bir daha.
<laughs> Tamam, söyle.
<laughs> yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programının sonuna geldik. Bugün yanımda Ilgar vardı. Ilgar, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok tatlı bir program oldu.
Evet. <laughs> Sayende. <laughs> Yine beklerim. <laughs> Ya bağlayamıyorum. <laughs> Çok az kaldı.
Tamam, tekrar dene ama bak rahat ol. Yani kasma kendini. Hani normal konuşur gibi konuş. Yani okumana gerek yok son kısmı. Nasıl bitiriyorsan öyle bitir.
Tamam. yüz dört nokta iki Radyo Başkent Sokaktan Sesler programının sonuna geldik. Bugün yanımda Ilgar Yılmaz vardı. Ee, Ilgar, teşekkür ederim programıma eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bugün yanımda Ilgar vardı. Haftaya aynı gün, aynı saatte burada bir başka hedef, bir başka hayal, bir başka hayatı konuşacağız. Herkese iyi haftalar dilerim. Müzikle kalın.